Ee, terminal kapalıymış. Burada çok fazla evsiz olduğu için falan. Ee, terminali gece kapatıyorlarmış. Biz bir baktık evimiz yok, otelimiz yok, yani terminalimiz yok. Allah'tan bir abi yardım etti de şu an e, havalimanına gideceğiz, orada kalacağız. Gece gece sokaklarda yürüdük, çok sessizdi.
Ben hala otel bakıyorum. Çok soğuktu.
Hava çok soğuktu. Biz de dedik ki havalimanına gidelim.
Homeless mısın kızım?
Ne diyorsun?
Homeless Esma, homeless Sudenaz.
Homeless olduk.
Evet öyle olduk ya.
Harbiden homeless olduk lan.
Bunları koy da
Ay.
Ne otel ne hostel.
ailemiz de izlesin, süper olsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Anam babam izleyecek lan bunu.
Bir şey diyeceğim. Ben hayatımda hiç homeless olacağımı tahmin etmezdim. Arkadaşlar beklemediğiniz bir anda <laughs>
Herkes hayatında bir kere homeless olur.
Ben bir şey itiraf edebilir miyim?
Yazma onu.
Konya'da bir kere sokakta kalmıştık arkadaşımla.
Var var.
<laughs> Otogara gitmiştik. Otogara çıktı, orada sabah.
Bak Konya'nın bile otogarı açık. Prag'ın otogarı. Bizim rüyaların saçmalık seviyesi.
Hızır dedeyi çek.
Çektim mi? Havalimanına vardık, artık güvendeyiz arkadaşlar. Plan başarılı. Böyle devam. Değil mi amca? Evet, havalimanındaki otelimizi gösterelim.
Evet arkadaşlar, bu çok konforlu.
Şuraların.
Aşırı derecede konforlu, bacak koymalı.
Hemen yat.
Hemen.
Seçmiyorum.
Ama seni ayakların buraya götürecek.
Arkadaşlar şaka değil, burada uyuyacağız.
Ayakların buraya götürecek.
Havalimanında uyuyacağız. Free. E, tuvaletleri de free. Her altı free. Konfor şaka mı?
Çok konforlu ya. Ben böyle bir şey görmedim.
<laughs> Konfordan uyuyamıyorum.
Otelde
Gecenin dördü şu an. Terminalde uyumaktansa havalimanı büyükmüş.
Arkadaşlar ben çok beğendim. Açıkçası sadece bir saatlik uykuyla uyandım havaalanında ama daha sonrasında buraya gelip bu öznel, bu otantik, bu güzel şahsına münhasır şehri gördükten sonra bütün enerjim yerine geldi. Bakın.
Yani şey, şeyden daha kötü.
Ya bu tramvaylara bayıldık ya.
İstanbul'dan.
Bayıldık. Bayıldık.
Bayıldık. <laughs> Hmm.
Ankara'ya da getirsinler.
Prag'dayız arkadaşlar. <laughs> Biraz şımarmak hakkımız diye düşünüyorum. Mikrofon mikrofon dediniz, alın size mikrofon. Arkadaşlar gezi planımızı sorgulayamazsınız çünkü ChatGPT'ye yaptırdık. Ee, ve ilk kaleden başlamamızı söyledi. Bu yüzden Prag Kalesi'ndeyiz şu an. Ee, az sonra size göstereceğim zaten.
Kahrolmadan ikimiz. Bitmeli bu sevgimiz. Bir de düz yürüyemiyoruz arkadaşlar. Bir sağ bir sol yapıyoruz şöyle.
Ay vallahi hamilelere de kimse yer vermiyor burada.
<laughs> O kadar iyi ki. O kadar iyi ki. Arkadaşlar gördüğünüz kale e, gotik mimariden <laughs> esinlenmiş. E, ve keskin hatları var. E, bu tip mimaride bir yere daha önce gitmemiştim. E, bir tane Danimarka'da vardı ama o çok küçük bir kaleydi. Kale gibiydi. Bu kocaman, o yüzden bir anda böyle köşeyi döndük ve gördüm. Çok heyecanlandım o yüzden. E, evet, çok güzel.
Abi, abi biz de burada yesek çok güzel olmaz mı? Olur bir de uzak işte.
E, astronomik saati göstereceğiz az sonra size. Astronomik saatin de hikayesi şu. E, Kral Hunus diye bir tane saatçiye yaptırıyor bunu. Ve şu anda da e, dünya üzerinde çalışan en eski saat. Bunu yaptırdıktan sonra bu, buraya gelip gidenler bundan büyüleniyorlar ve çok beğeniyorlar. Kendi, başka krallar da yaptırmak istiyor ülkelerine. Kral da aldanır da gider başka yerlerde de yaptırır diye, başka yerde olmasın diye. E, bu Hunus'un gözlerini mille kör ediyor. Hunus da buna dayanamıyor ve e, saati bozup, bozduktan sonra saatin tepesine çıkıp intihar ediyor. Daha sonra elli yıl sonra bu saati tekrardan e, yapabiliyorlar. E, böyle bir intikam almak istiyor. Kral çok ayıp etmiş bence. E, çünkü yani güzel şey sende varsa başkasında da olsun. Güzellikler paylaşıldıkça çoğalır. Kral şımarıkmış. Annesi çok şımartmış.
Buradan krala duyurulur. <laughs>
Bu kadarı da olmaz artık.
Biraz şey bağlıyor. Ne oldu?
<laughs> Karşısında bu manzara var ve bu kız... Boşuna mı Flixbus'a bindik? Boşuna mı e, terminali kapattılar da biz havalimanında kaldık?
Hayır boşuna.
Gece bu arada bedava bindik otobüse. Otobüsle ilgili şeyleri anlatmamız lazım size. Gerçeği söylüyorum arkadaşlar.
Anlatmasak daha iyi olur.
Burada halk, herkes otobüse bedava biniyor. Kimse de yakalamıyor. Bu kadar. Tramvay bekliyorum gençler. Gerçek. Herkes Prag'ı Viyana'dan daha çok sevmiş ama ben e, Viyana'cıyım ve Prag.
Ruh var abi, ruh var.
Bence ya Viyana on numaraydı.
Viyana çok güzel.
Karşımda Charles Köprüsü var gençler.
Ve işte size Prag Astronomik Saat'in hikayesini anlatmak üzere bugün buradayız. Oyuncularımız Kral Charles üçüncü. Şahrazam, <laughs> Kral Lumes Edward beşinci Şaddam ve <laughs> ve Humus. Prag Astronomik Saat'in hikayesini size anlatmak için bugün buradayız. Evet, yıl bin altı yüzler. Kral Edward ve Kral Charles ve Humus. Bir gün Kral Charles çok güzel bir saat yaptırmak üzere Humus'la görüşmeye gider. Humus, neredesin? <laughs> Humus. Charles bir clock yaptırmak için Humus'un yanına gider ve Humus onu anlamakta güçlük çekiyor. Humus biraz gerizekalı olduğundan Kral Charles ona çok zor anlattı. Ve Humus sonunda konuyu anladı ve bir saat yapmaya başladı. Ve gece gündüz demeden çalıştı, sakızını bir kenara koydu ve <laughs> taşları oydu. Sadece taşları değil, camları da işledi. Sadece camları işlemek de değil, bütün demirleri eritti ve tekrardan şekil verdi. Kral Charles çok güçlü, çok yüceydi.
Ve ona emir verdi. Daha çok çalış köle. Humus daha çok çalıştı. Daha çok ve daha çok. Herkes ona bakıyordu ama umrunda değildi. Çok çalıştı. Sonunda işte o saati Kral Charles için yapmıştı. Ve bu saatin ihtişamını gören Kral Edward çok kıskandı. Kıskancından çatlamak üzereyken aklına çok fena bir fikir geldi. Aynısından ben de yaptırmalıyım diyordu. Bunun için Humus'la konuşmaya karar verdi. Bunu duyan Kral Charles, Humus Kral Edward'ın planları çok fenaydı. <laughs> Fitne fücur. Humus Kral Edward'ı çok iyi tanıyordu. Ve Kral Charles bunu fark edince Humus'u çağırdı. Humus gel buraya. Humus geldi ve senin gözlerini oyacağım, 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 mil çekeceğim, vi vi. Ve Humus ve Humus bunu görünce, yani artık göremeyince ağlamaya başladı. Gözyaşlarını hissedemiyordu ve kafasına fena fikirler geldi. Saati bozmaya gidiyordu. Saate doğru, saate doğru kör bir şekilde koştu. Deli dana gibi görünüyordu. Ve saati bozdu. O ihtişamlı, o ihtişamlı saati bozdu.
Ama merdiven çıkmadı. Merdiven.
Ve tepesine tırmandı. O kadar yüksekti ki tırmanırken çok zorlandı. Dizleri titriyordu. Olsundu. Yine de tepesine çıktı ve işte, işte saatin tepesindeydi. Saatin tepesinden gözü kör olduğu için <laughs> yanlışlıkla ayağı işlediği camlardan birine takılarak düştü ve intihar süsü verdi. <laughs> Kral Charles çok mutluydu. Ah, ah, ah. Artık sadece benim saatim var derken bir baktı, kolundaki saate baktı.
Tek benim.
Olamaz, saat yanlıştı. Saati bozmuştu Humus ve çok sinirlendi. Çok sinirlendi.
Humus reenkarne oldu da.
Ancak <laughs> ancak <laughs> Humus mezardan her şeyi duyuyordu ve tekrardan <laughs> canlanarak saati yapmaya karar verdi. <laughs> Edward artık bir saat yaptırmak istemiyordu çünkü lanetli olduğunu biliyordu. Ve kral on bin yıl sonra tekrardan aynı saati yaptırdı ve o saate bakarak can verdi.
Kral,
Bu da reenkarnesiyle kaldı.
Oğlum.
Kelebek gibi uçar, arı gibi sokar.
Ya o bizden ama Erva.
Doğru. Dost. Hadi Muhammed Ali sana güveniyor. <laughs> Hadi. Hey Adrian. I did it. Kelebek gibi uçacağım, arı gibi sokacağım.
Adam diyor beni bir salın. Never let you go.
Arkadaşlar gece tam on ikiye bilet aldık. Prag bizi sürekli yüzüstü bırakıyor akşamları. Prag akşam başa belasın. Sabah güzelsin ama akşam kötüsün Prag.
Arkadaşlar ben üç dakikada hallettim. beş dakikada hallettim.
Neyse şu, şu tarafta bir iki üç station var.
<laughs>
Biz bakıyoruz hiç dört yok dört yok, ne yapacağız ne yapacağız. Alt geçitten geçtik, karşıya geçtik. Ondan sonra e, yok lan acıdır o şimdi. Öyle neyse e, şu an <laughs> Sudenaz hayatında hiç gece dışarı çıkmamış çocuk milletle birlikte şey bekliyor. Beni çek.
Elim çok yapışıyor.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Şu ya gecenin bir vakti Flixbus beklemeyen de ne bileyim.
Bir daha der misin ne beklediğimizi?
Flip bak.
Flixbus. <laughs>
Flip bak.
<laughs> Hayır.
Flixbus beklemeyen de ne bileyim.
Yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Pilevne'den çıkmam diyor.
Arkadaşlar şu an e, Buda, Budapeşte'de e, Gol ne köprüydü ya bu?
Budapeşte.
Esma'ya sorsana.
Esma, köprünün adı ne?
Şu an Budapeşte'de Liberty Bridge'deyiz. Turumuza başladık. Üç gündür yolda olduğumuz için gelsene.
Ha. Göz altlarımı çekecek galiba.
Çok üç gündür yolda olduğumuz için çok e, yorgunuz ama bir yandan da böyle e, daha önce izlediğimiz böyle vloggerlardan izlediğimiz yerleri görmek hoşuma gidiyor.
Kamburuz.
Mesela
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem benim için doğru. Karışır ışıkları seçemiyor oldum. Gözler her şeyi anlatır oğlum.
Arkadaşlar e, lezzetini neresinden aldığı belli olmayan Hindistan sokak lezzetleri yemeye geldik. E, bir böyle bir pazara geldik. Budapeşte tahmin ettiğimizden e, biraz altına çıktı.
Bu da pişti.
Çünkü biz Viyana ve Prag'dan geldik. En gelişmişi Viyana'ydı. Sonra Prag'tı, sonra Budapeşte. Bize tam sıralama yapmışız.
Tam tersini yapmamız gerek.
Tam tersini yapsaydı biz Viyana'da aşık olurduk resmen. Ee,
Ya bir de şeyiz biz böyle geldik Viyana'ya, tamam mı? Ya biz buraları biliyorduk falan, hani böyle ee, falan olduk.
evet, tribe girdik ama Budapeşte de evet Prag güzeldi, on numaraydı.
Sonra tribe girdik, bir geldik Prag'a.
Neyse burada da sokak lezzetleri denemedik demeyiz.
Esma sağ olsun.
Tadına baksana.
Çok güzel.
Bir geldik şaşırdık lan meyve.
Ay dur.
Şurada manav var, şey var.
Ay pardon.
Adam şurada elini şu bezle sildi falan.
Neyse ki sildi.
<laughs> Bir.
Ya.
Bungof muydu neydi?
Bungalov.
Lungof'tan.
Bungalov.
Tadına bakıyoruz hemen.
Çok güzel pişi. Telefonlarımızı bıraksak çok komik.
Arkadaşlar şu an e, New York kafeye geldik.
Erva diyor ki bizimle <laughs> ya çok sefil gözüküyor. Erva diyor ki biz eminim siz de bizimle gelmek istemezdiniz.
Ya hayır be. E, ve şey diyorum, buraya yalnız gelmek isterdik falan diyoruz. Ben de şey diyorum. Buraya BİM'den aldıklarımı getirip e, burada yemek isterdim.
Tabii.
Çünkü güzel yerlere BİM'den aldığım şeylerle gitmek benim için bir sanat.
Çok daha kaliteli. Ama müziği için her şey yapılır.
Arkadaşlar biz İstanbul'a dönemiyoruz. Budapeşte de mülteci olarak kalmak zorunda kalıyoruz. Şurası Türk konsolosluğu ve e, pasaportumuzu kaybettiğimiz için geçici pasaport almamız falan gerekti. Uçuşumuz kaçtı ama yine de hayat on numara.
Vatan, vatan toprağı.
Vatan sana canım benim. Vatan toprağı şu parça. Oraya gidip orada çadır kuracağız arkadaşlar. Bakalım dokuzda açılıyor. İnşallah bu akşama varırız İstanbul'a.
İnşallah.
Bir de İstanbul, bir de Ordu var, bir de Kütahya var biraz da. Neyse arkadaşlar, her şey gelip geçer. İyi ki be, iyi ki.
Ama şu yolun güzelliğini bir çek. Hele bir çek. Hele bir de ben çek.
Ya.
Çok güzel bir yer ama.
Ben Prag ve Viyana'cıyım gençler. Budapeşte. Not for me. Sen de artık benim için değildi de salsın seni bu <laughs> ülke.
<laughs> Seviyorum dedikçe başıma bir şey geldi.
Ya. <laughs> Her şeye rağmen bizim de.
Hala buradayız ama. Hala Budapeşte'deyiz.
Evet.
Dün bir dedim gitmek istemiyorum falan diye.
Sonsuza kadar burada.
Ee, sanki dedim buraya aitmişim gibi hissediyorum. Bir şekilde buraya geri dönecekmişim, hiç gidecekmiş gibi hissediyorum falan vesaire. Hala buradayım. Gitmek istiyorum artık.
Yok yok, benim enerjim götürecek bizi. Ben çok sevmedim işte.
Arar mısın o günleri? Bitiyor artık ve bunu çok net görüyorum. Hiç kimseyi seninle aynı tutmak olur mu? Aşk bir keredir, bir sonraki aynı.
Görüşmemek üzere.
Ah, ateşe düştüm bak, evlerden uzak. Aşk değil bu bana.